Sertleşme bozukluğunda özellikle hormonsal nedenlerin olduğu sertleşme sorunu varsa, örneğin testosteron eksikliğine bağlı bir sertleşme bozukluğu yaşıyorsa kişi, böyle bir durumda testosteron hormonu vermek lazım. Çeşitli yollarla, bunu jel olarak uygulanabilen var, iğne şeklinde depo preparatları var ya da hapları var. Bunlar verilebilir. Ya da diğer hormonsal sebeplere bağlı. Örneğin prolaktin, yani süt hormonunun fazlalığına bağlı bir sertleşme sorunu yaşıyorsa bu kişi, bu neden saptandıktan sonra buna sebep olan, buna yönelik de süt hormonunu düşünmeye yönelik ilaçlar verilebilir. Bunun dışında son on beş yılda özellikle sertleşme bozukluğunda ilaç tedavileri çok fazla gelişmektedir. Şu an halen dört preparat var, dört etken madde var. Fosfodiesteraz beş inhibitörleri dediğimiz bir ilaç grubu. Bunlar etkileri penisin damarlarını genişletip penise gelen kan akımını artırarak penisteki sertleşmeyi artırmaktadır. Özellikle belli grup hastalarda etkilidir. Organik sebeplerin olduğu, en çok da diyabet hastalarında, bazı kalp damar, damarsal etiyolojinin olduğu bazı sertleşme bozukluğu vakalarında, ilaçlara bağlı, yani ilaçların yan etkisine bağlı sertleşme sorunu yaşayanlarda ya da prostat operasyonu sonrası bu problemi yaşamışsa bu vakalarda özellikle bu grup ilaçlar etkilidir.